Bisküvi ve kombi arasındaki münasebet. İki manasında bi, kez manasındaki s ekiyle birleştiğinde bis yani iki kez manası çıkar. Konserlerde bağırarak söylendiğinde bir daha çal anlamını taşıyan bis sözcüğü Fransızca'da hala kullanılmakta. Fransızca cuit pişmiş, biscuit iki kez pişmiş demek. Günümüzde bisküvi çifte kavrulmuş olması gerekirken biz ise iki kez pişmekle uzaktan yakından alakası olmayan ürünler için kullanıyoruz. Fransızca olan cinsiyet manasındaki seksüel kelimesinin önüne de bi eki eklendiğinde biseksüel yani çift cinsiyetli manası çıkar. Beraber anlamını taşıyan kon ekinin eklenmesiyle kombinare fiili iki şeyi bir araya getirmek anlamındadır. Fransızca kombinare ve kombinasyon biçimlerinden geçerek kombine ve kombinezon kelimeleri türemiştir. Kombinezon kelimesi iki parçanın birleştirilmesiyle oluşan kadın giysisidir. Kombine ise kombine bilet şeklinde bildiğimiz maçları bir araya getirdiğinden birçok maçı izlemeye hak kazandığımız biletin ismidir. Kombi ise İngilizce combination'dan kombinasyon haline alıp Fransız edilmiş bir Türk icadıdır. Hem kullanılan suyu hem kaloriferi ısıtma işlemini yani iki işlemi bir arada yaptığı için su ısıtan kombine cihazlara kombi ismi verilmiştir.